Kullanarak e, bu sistemleri ayakta tutup her an yangın çıkacak gibi davranmamız gerekiyor. Keza yangın söndürme cihazlarında da aynı e, durum geçerli.
Evet.
Her durum için özellikle kapalı alanlarda e, sıvı cihazları kullanmamız gerekiyor. Tozlu cihazları kullanmamayı tavsiye ediyoruz.
Evet.
Görme kaybı, nefes alma kaybı ve acil durumlarda bu e, yangın merdivenlerini bile göremeyecek pozisyona geliyoruz.
Peki şimdi Burak Bey, bu tozlu müdahale, yangına müdahale şekliyle ilgili e, yangına müdahale şekliyle ilgili bu otelde nasıl yapıldı hala bilmiyoruz. Tozlu, sıvılı yangın tüpleriyle mi, çalışmayan yangın tüpleriyle mi, ki yangın tüpü gören de yok. Gülçin sizinle onun da testini evet. yaptı, öyle söyleyelim. Bir Gülçin'i dinleyelim, sonra konuşalım üzerine.
Bu merkezde aynı zamanda yangında yapılan hataları da göstermeye çalışıyoruz. Şimdi aslında benzin dökülerek bir yangın meydana getiriliyor. Alevle benzin şimdi temas edecek ve sonrasında yangın da başlayacak. Ve biz de tozlu yangın söndürme sistemini kullanacağız. Alevler bakın nasıl sardı şu anda bulunduğumuz alanı. Tozlu yangın söndürme sistemi de şu an süpürüldü. Fakat otelde yaşanana benzer bir durum mu yaşanıyor?
Aynen böyle. Maalesef biz kapalı alanlarda tüm uyarıları yapıyoruz. Diyoruz ki huzurevi, okul, hastane, otel gibi kapalı alanlarda görüyorsun, nefes alamıyoruz.
Nefes alamıyoruz, evet.
Görme kaybı gidiyor, nefes alamıyorsunuz. Acil çıkışları bulamıyorsunuz. Yangının sönüp sönmediğini bazen göremiyorsunuz. Bundan dolayı temiz ürünlerin mutlaka kullanmasını tavsiye ediyoruz.
Bolu faciası aslında yangına müdahalede zamanlamanın ve doğru yönteminin ne kadar kritik olduğunu da gösterdi. Biraz önceki deneyimde yoğun dumandan, yani tozlu söndürme sisteminden insanların nasıl kötü etkilendiğini gösterdik. Ama şimdi farklı bir söndürme sistemi kullanılacak. Alevle benzin bir kez daha temas ediyor ve yangın başlıyor. Bu kez yine tıpkı otel yangınında olduğu gibi kaşışan insanlar olacak. Yangına söndürme sistemi, biyolojik sistem sıkıldı ve bakın şimdi buradan çıkan insanlar nasıl rahatlıkla solunum alarak dışarıya çıkabiliyor ve kurtulabiliyorlar.
Yani o kadar net ki her şey, ama otelde her şey flu, her şey çelişkili, her şey yalan, her şey çürümüş bir sistem üzerine kurulmuş.
Ya aslında biraz evet.
Bakın e, o Gülçin Hacı Evliyagil Ayçe tozlu müdahaleyle, daha doğrusu e, yangın tüpünün farkını da gösteriyor bize. E, Burak Bey'le e, onu da konuşacağız. Eğer otelde yangına bu tip bir tüple müdahale edilseydi, duman bastığında yine insanlar önünü göremeyecek, yine panik halinde olacaktı. Doğru mu Burak Bey?
Ee, Zülfikar Bey, e, hep dediğim nokta, e, biz evet yangın önlemlerini alıyoruz, almalıyız ama her ortam için farklı yangın söndürme sistemlerini ve yangın söndürme cihazlarını e, kullanmamız gerekiyor. Aksi takdirde yarardan çok zarar e, görebiliyoruz.
Evet.
E, demin izlediğimiz videoda gördünüz, ufak bir yangın çıktı, tozlu yangın söndürme cihazıyla müdahalemizi yaptık. Ne oldu? Her alan toz sahibi, toza büründü. İnsanlar yönlerini bulamadılar, görme kayıpları yaşadılar, nefes almakta sıkıntı yaşadılar ve bu insanlar e, sağlıklı insanlardı. Eğer ki nefes almakla ilgili sorunu olan insanlar, astım hastaları gibi çocuklarımız veya büyüklerimiz bu tozu aldığı anda bayılma veya ölüme kadar götürebilecek sıkıntılarla e, boğuşabiliyorsunuz bu sistemlerde. O yüzden biz okul, hastane, huzurevi gibi, e, oteller gibi insan popülasyonu çok olduğu anlarda ilk müdahalenin sıvı cihazlarla yapılmasını, yangının sönüp sönmediğini görmenizi ve e, herhangi bir kaçış anında da bu tozun size bir engel olmaması için sıvı cihazların kullanılmasını öneriyoruz.
Evet. Evet. Zaten arada aradaki farkı o kadar güzel gösteriyor ki tatbikatınız, mini tatbikatınız e, tozlu müdahalede, tozlu yangın tüpüyle yaptığınız müdahaleyle diğeri arasında e, muhtemel e, olası bir yangında herhalde bir beş on insan ya da büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, insanların kurtulma ihtimali çok daha yüksek, öyle görünüyor.
Evet.
Bir son cümle Burak Bey sizden alayım, sonra kapatacağız. Buyurun.